Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu ili Taşköprü ilçesine adını veren tarihi Taşköprü'yü tanıyacağız. Yolculuğuma Kastamonu'dan başlıyor, 48 kilometre sonra Taşköprü ilçesine ulaşıyorum. İlçe girişinde Gökırmak'ın üzerinde bulunan köprü, ırmağın iki yakasını birbirine bağlamaktadır. Kitabesi ve vakfiyesi olmayan köprünün inşa tarihi konusunda farklı görüşler vardır. İlçenin en önemli simgelerinden olan Taşköprü'nün Yağmur Bey'in oğlu Ali Bey tarafından 1366 tarihinde Celalettin Beyazıt adına inşa ettirilmiş olduğu yönünde rivayetler olsa da bu konuda kesinlik söz konusu değildir. Taşköprü Kent Müzesi'ndeki bilgide köprünün tarihi için Kornopa köyündeki eski caminin kapısı üzerinde yer alan kitabenin kabul gördüğü belirtilmiştir. Buna göre köprü 1366 yılında Candaroğulları tarafından yaptırılmıştır. Ancak bu kitabenin hangi köprüden bahsettiği kesin değildir. Zira 1391'de Gökırmak boyunca seyahat eden Bizans İmparatoru II. Manuel bir mektubunda Pompeipolis kalıntıları arasında sütunlarla süslenmiş taştan bir Roma köprüsünden bahsetmiştir. 68 metre uzunluğundaki yapı yakın tarihe kadar bilinen en özgün haliyle 7 kemerlidir. Ancak bugün kuzey yönündeki bir gözü kapanmıştır. Günümüzde iki yana eğimli olan köprü, tempan duvarları ile aynı yüzeyde bulunan farklı genişlik ve yüksekliğe sahip yuvarlak kemerli altı gözden oluşmaktadır. Yapımında moloz taş ve kesme taşın kullanıldığı köprü günümüze kadar Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde çeşitli tarihlerde onarım görmüştür. Son olarak 2018 yılında Karayolları tarafından restorasyonu gerçekleştirilen köprü hakkında o zamana kadar bilinen bilgiler değişmiştir.
Restorasyon sırasında ortaya çıkan ve kemerlerden birinde kilit taşı olarak kullanılan haç motifli mermer, köprünün yapımını daha eski tarihlere çekmiştir. Yeni onarım kitabesine göre köprü hakkında güncellenen bilgiler şu şekildedir. Roma döneminde inşa edilen 68 metre uzunluğunda ve ortalama 5,10 metre genişliğinde olan Altı Gözlü Tarihi Taş Köprü, Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinde çeşitli onarımlar geçirmiştir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.